Merhabalar, hoş geldiniz sevgili İkizler Burcu. yirmi altı Mayıs haftasından merhaba herkese. Evet sevgili ikizler, niyetiniz niyetim olsun diyerek kapattım ben bu fincanı sizler için. Sizlerin yapmanız gereken sadece şu, şu an videoya geldiyseniz, videoyu açtıysanız niyet etmek. Güneşiniz, ayınız ya da yükselen burcunuz ikizler olabilir. Dinleyebilirsiniz. Evet sevgili ikizler, yorumlarda buluşalım. Eğer ruhunuza dokunursam bu enerjiyi kabul etmek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmadan dinleyen dostlarım, arkadaşlarım var aranızda. Onları da abone olmaya davet ediyorum sevgili dostlar. Ayrıca Güneş İkizler Burcu'nda doğum gününüzü de kutluyorum sevgili ikizler. İyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız. Dileğin en kısa süre içerisinde gerçekleşsin inşallah diyerek evet çevireceğim sizler için. Evet sevgili ikizler, güneş gibi parlıyorsunuz zaten. Siz de bunu hissediyorsunuz şu anda. Çok heyecanlısın. Bir e, beklentim var gibi. Yanılıyor muyum? Sevgili İkizler Burcu, bir beklenti, büyük bir beklenti içerisindesin. Çok merak ediyorsun. Ne zaman gelecek bu haber ya da o kişi ne zaman gelecek diye. Sütunlar var. Beklediğin o kişi ya da haber artık sana ulaşmak üzere. Bunun sevincini yaşayacaksın sevgili İkizler Burcu. Hayatında çok önemli, büyük bir değişiklik gerçekleşecek bu haftayla birlikte. Özellikle hayatınızda birisi varsa şu anda, evliyseniz ya da uzun süredir beraberliğiniz varsa sevgili İkizler Burcu, İlişkinizle ilgili bir karar vereceksiniz artık. Ama bu kararınızın da arkasında duracaksınız. Kendinizi düşünerek vereceksiniz bu kararı. Artık çok fazla zaman kaybetmek istemeyeceksiniz bu evliliğin ya da ilişkinin içerisinde.
E harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde. Bu kişinin de desteğini alacaksınız. Da tavsiyelerini alacaksınız. Ee, onu dinleyecek gibisin sevgili İkizler Burcu. Size böyle akıl veren bir kişi. Bir beyefendi. Akıl veren kişi. Bu kişiyi dinleyerek yol alacaksınız. Beklemenin artık zaman kaybı olduğunu, bu ilişkinin, bu evliliğin sizi zorladığının farkına aslında bu beyefendi sayesinde varacaksınız, anlayacaksınız. Artık bir ayrılma sürecine giriyorsunuz sevgili İkizler Burcu. Ama bu ayrılıktan sonra belki de şu an iç dünyana kapandın. Kimseyle görüşmek istemiyorsun. Bu sorunla, ilişki sorununla ilgili kimseyle belki konuşmak istemiyorsun. Anlatmak istemiyorsun ama bu E harfle beyefendi isminde ya da soy isminde E harfi olan kişi dinledikten sonra, paylaşımınızı onunla gerçekleştirdikten sonra çok hafifleyeceksiniz. Ee, kararsızlıktan kurtulacaksın aslında sevgili İkizler Burcu. Ve güzel bir başlangıç yapacaksın yaşamında. Artık çalışmak mı istiyorsunuz, eğitiminize mi devam etmek istiyorsanız, yani taşınmak mı istiyorsunuz? Ya bir değişiklik olacak hayatınızda. Çevreniz değişecek. Güzel bir ortamda güzel bir başlangıç yapacaksınız ve bu ortamda, yeni ortamda fark edileceksin sevgili İkizler Burcu. Bu ilişkiyi iyi ki bitirmişim diyeceksiniz. Sizin ışığınızı söndürmüş bu ilişki. Yapamamışsınız, istediklerinize ulaşamamışsınız, fark edilmemişsiniz. E, potansiyelinizin belki farkına varamadınız ama artık fark ediliyorsunuz. Özellikle eşin ailesiyle ilgili e, öğrendikleriniz zaten de bu ayrılığa neden olabilir. Ailesiyle ilgili, ailesinden kaynaklı, eşinizden kaynaklı ve aile geçmişiyle alakalı da öğrendikleriniz bu birlikteliği bitirme kararınızı destekleyebilir. Çok fazla haber alacaksın sevgili İkizler Burcu. Özellikle yurt dışından gelen bu haberde yüzünüzü güldürecek. Şanslısınız. Birçok insan bekliyor gibi bu haberi. Bir başvuru yapılmış, başvuru süreci içerisinde herkes böyle sırada o haberi bekliyor ama size ya mesaj yoluyla ya da telefonla ulaşacaklar. Sanki siz seçilmişsiniz gibi size bu müjdeyi verecekler. Oldukça şanslı bir haftadasın sevgili İkizler Burcu. Şansını iyi değerlendir lütfen.
Bakın parlak bir yüz. Yani bu beyefendi kimse çok iyi bir insan. Ondan gelecek iyilik de sizi mutlu edecek. Zaten e, bir e, kalabalık ya da bir grubun içerisine de artık dahil olmak istiyor gibisin. Belki yalnızlıktan sıkıldın. Yalnız hareket etmek de istemiyor olabilirsin. O grubun içerisine gireceksin. Ve bu grupta da kalıcı işler yapacaksınız birlikte. Güzel işler başaracaksınız. Resmi bir e, işi de aslında bu hafta resmi bir daireyle işiniz varsa onu da bu arkadaşlarınız, dostlarınız, orada tanışacağınız yeni insanlar sayesinde, aslında çevreniz sayesinde halledeceksiniz. Önemli bir görüşme sağlanacak size bu dostlarınız. Aracılık yapacaklar. Şu an belki de bir işe başlamayı düşünüyorsun ya da ek iş arıyor olabilirsin. Kazancınla ilgili bakın elinizde cüzdan var. Kazancınızı artırmak, yeni kazanç yolu bulmak amacıyla düşünceler içerisindesiniz. Güzel bir işe başlayacaksın sevgili İkizler Burcu. Bu işinizden daha fazla kazanacaksınız. Yeni çevrenizin desteğini alacaksınız. Yani güzel bir e, iş imkanı ve anında da hemen de bir sözleşme imzalanacak size, bir kontrat imzalanacak. Güzel bir e, iş, yani istediğiniz bir iş olacak. Ama sizin çok isteyip de ailenizin istemediği bir iş gibi. Onlara karşı kendinizi biraz bu hafta savunacaksınız. Ama sizin istediğiniz olacak. İstediğinizi alacaksınız. Belki de istediğiniz bir eğitim var. Sevgili İkizler Burcu, o okula gitmenizi ya da o eğitimi almanızı, o sınava girmenizi istemiyor aileniz. Ama siz gireceksiniz, o eğitimi alacaksınız, sınavı da kazanacaksınız. Her şey istediğiniz gibi. Ama e, sağlıkla ilgili e, çabuk kararlar vermeyin bu hafta. Birkaç kişiyle daha görüşün. Hemen tedaviye başlamak. Yani aceleci olmayın lütfen sağlığınızı ilgilendiren konuda.
Sizden yaşça büyük o kişiyle de aileden birisi, bu yaşça büyük birisi. Onunla da bir problem var gibi ama o sorunun üstesini bu hafta üstesinden geleceksiniz. Aynı fikirde olacaksınız ve fikir ayrılığı var ama bu fikir ayrılığında üstesinden geliyorsunuz. Araştırdığım bir şeyler var. Ee, senden gizlendiğini düşündüğün neyse onunla ilgili bir böyle internette bulacaksınız aslında bunun cevabını ya da sosyal medyada. Sevgili İkizler Burcu, araştırdığınız kişi mi var, konu mu var? Uzun uzun bakıyorsunuz ekrana ve bu hafta istediğiniz sonucu alacaksınız. Aradığınızı bulduğunuz bir hafta olacak. Elinde bazı işler var. Onları bitirmeye çalışıyor gibisin. Bir yoğunluk var. Ve bu işi, elindeki bu işi bitiremem dediğin o işi de bitireceksin. Eşinizle ilgili de güzel bir haber var. Özellikle bir sağlık problemi varsa, bir operasyona girecekse başarılı geçecek bu operasyon. Sağlığına kavuşacak. Mutluluğun bu hafta kendi yapacağın seçime bağlı aslında. İki tane kapı var önünüzde ve bu bu seçimi kendiniz yaparsanız doğru seçim yapacaksınız. Başkalarının etkisinde kalırsanız bu seçimi yap, doğru seçim yapamayabilirsiniz. Yanlış bir seçim yaparsanız uzun yıllarca da bu seçiminizin sonuçlarına katlanmak durumunda kalabilirsiniz. Girdiğiniz ortamlarda çok etkileyicisiniz sevgili İkizler Burcu. Bir ortamda parmakla gösterileceksiniz. Sizden bahsedecekler, övgüyle bahsedecekler sizden. Kendi ışığınızı yansıtıyorsunuz çünkü bulunduğunuz ortamlarda. Bir de evlilik teklifi alacaksın. Bu teklifi de lütfen çok düşün. Detaylıca düşün. Teklif eden kişiyi, bu hanımefendi ya da beyefendiyi lütfen araştır. Hemen kabul etme. Çok iyi tanımıyorsunuz bu insanı.
Gitmek istediğiniz bir yer var sevgili İkizler Burcu. Bir haber bekliyor gibisiniz. Bu yolculuğa çıkmak için o haber de size çok hızlı bir şekilde ulaşacak. Ailede biri de hemen böyle uzun zamandır iş arayan birisi mi bu hafta hızlı bir şekilde işe başlayacak bu iş arayan kişi. Patronunuzla ya da amirinizle, yöneticinizle olan probleminizi de bu hafta artık çözüyorsunuz. Anahtar sizin elinizde. Ee, yeni bir şey başlatacaksın sevgili İkizler Burcu. Özellikle ticarete mi atılacaksınız? Böyle bir düşünceniz var gibi. Birileriyle görüşeceksiniz. Ee, size fikir verecek kişilerle bu yeni girişiminizde de biraz böyle dikkat dağınıklığı var ama. O yüzden e, karşılıklı oturup bu, bu işleri görüştüğünüz, girişimde bulacağın, bulunacağınız iş e, dalıyla ilgili görüşeceğiniz kişiler ya da atacağınız imzalar çok önemli. Çok iyi araştırın atacağınız bu sözleşmeye imzayı attıktan sonra cayma gibi böyle bir durum söz konusu olmayabilir. Hayatın cümle sonu odaklı hayatına bir nokta koyuyorsun artık sevgili İkizler Burcu. Yeniden başlıyorum diyorsun. Ben de varım diyorsun. Özellikle arkanızdan çevrilen işlerin bittiği bir haftaya giriyorsunuz. Size düşmanlık yapan, arkanızdan iş çeviren kişiler artık size ulaşamıyorlar. Önünüzde hiçbir engel yok. Özlem de bitiyor. Aileden uzaklaşan, uzun zamandır e, göremediğiniz bu aile üyesi de artık geliyor. Kesin dönüş yapıyor. Lütfen sağlığınızla ilgili karamsar olmayın sevgili İkizler Burcu. Endişeyi bırakın. Görüşmeniz gereken o kişiyle görüşün.
Doğduğunuz topraklarda şansınız sevgili İkizler Burcu. Doğduğunuz topraklara gidiyorsunuz. Bir göç var gibi. Orada mı yaşamaya karar vereceksiniz? Ailenizin yanına mı gideceksiniz? Çalışmak için bilemiyorum ama bu şansınız ikiye katlanacak. Bir oda arkadaşı mı arıyorsunuz ya da bir ev arkadaşı mı arıyorsunuz? O ev arkadaşını da bu hafta oda arkadaşını da bulacaksınız. Bakın kedi çıkmış burada da. Yani e, iş hayatında başarı sizinle olacak. Zor olan bir işi de böyle bir takım çalışması sayesinde, arkadaşlarınızın, dostlarınızın sayesinde üstesinden geleceksiniz. Sevgili İkizler Burcu yirmi altı Mayıs haftasını yorumlamaya çalıştım siz değerli dostlarım için. İnşallah beğenmişsinizdir sevgili dostlar. Evet, sizin için bir de açılım gerçekleştirelim. Kartları soralım. yirmi altı Mayıs haftası size ne getiriyor? Evet, e, bu hafta sakin olmanız gereken bir hafta. E, bazı olaylar, bazı durumlar yaşanabilir. E, öfkenizi, öfke yaratacak olaylar e, karşısında biraz sakin olmaya çalışın sevgili İkizler Burcu. Eğer sakinliğinizi korursanız siz kazançlı çıkacaksınız bu durumda. O sizin üzerinize gelen, sizi yormaya, sabrınızı zorlamaya çalışan kişiler başarısız olacaklar çünkü. Siz de hayalinize ulaşacaksınız inşallah. Çok teşekkür ediyorum efendim değerli destekleriniz için. Tarot açılım videolarım da var. Dilerseniz oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Onları da dinleyebilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Oradan da takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Katıl üyesi olarak da bana ulaşabilirsiniz. Süper teşekkür satın alarak da sevgili dostlarım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim.